Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Ben 5054 kupaya kadar geldim. Daha ne yapayım ya? Neyse hemen oynayalım. Colt seçtim. Bir dahakine Jessie seçeceğim. Jessie ile kasacağım arkadaşlar. Çünkü Jessie mesela birisi seni kovalıyor. Robota vurduğunda ona da vuruyor. Ay git ya Brock. Tamam, bana beleş kutu kazandırdı. Daha iyi. Of, pem pem pem. Beleş. Gerçekten bu çok beleşti. Mükemmel beleşçilik zamanı yaptım. Ama gerçekten de tam zamanında çıktım. 5 yüklüyüm. Birazdan ortaya doğru gitmeye başlayacağım. Ortayı hiç kimse almamış. Şimdi almamış dediğimde bir tane Nita geldi. Git. Allah. Tamam, öldü. Oh. 3 yüklüyüm. Robot bir daha gelsin. Umurumda değil, gelsin. Ben onu her zaman alacağım. Yoksa ben yük rekorumu mu kıracağım bu tablette? Telefonda 33 benim yük rekorum. Bayağı. Bir daha gelsin robot, umurumda değil. Bir daha gel. Yoksa bu çalılıkta mı? Ama bu çalılıktaymış. Bir. Bak git. Ay yanlışlıkla bir an tablet dondu. 19 yüklüyüm. Ve sana ben vurmayacağım. Gel tim olalım. Gel gel. Bak öldürmeyeceğim bak. Gerçekten öldürmeyeceğim. Öl. Adam bana vuruyor, ben ona vurmuyorum ama adam bir türlü vazgeçmediği için öldürdüm yani. Hep tekrar oyna diyeceğim. Acaba kaç kupa kasacağız?
Benim bu tablettenki rekorum 80. Hep tekrar oyna diyerek. Annemin telefonunda, yani diğer Brawl Stars hesabımda da tabii ki de 164. Hepsini de Jessie ile kastım. 3 tane rütbe atlattım. 20 rütbeyken 23 rütbe oldu. Gerçekten de Colt'un dibine giren bir tane Mr. P görmedim. Az canlı olsa bile Colt alır yani. Gel gel gel. Adam 60 canlı kaldı. Öl. Gel. Robotu da alırım ki ben. Hayır, Brock sen nereden çıktın? İnternet kasmasa ya. Yok artık ya. 4, 2 daha. Orada öyle bir yük vardı ki. 6 tane yük vardı. Yanlışlıkla çıkış dedim ya. Neyse ben Jessie seçeceğim. Hatta pusayım. Evet arkadaşlar, ben bir tane Shelly buldum beni çok gıcık eden. Onunla ultimi kastım. Ondan sonra pusacağım. Evet, ultim doldu. Şimdi gel. Hatta ben sana ulti bile atmam. Aha, Crow. Hayır Crow. Crow hayır. Oh, zehirleri de etkilemedi çok. Neyse. İnşallah ölmem pusarak. Bu şekil. Dur, orada o robot bu taraflara doğru gitti. Bibi'ye doğru. Aa, boş yere ulti. Az kaldı bana değiyordu ya. Ya siz birlik mi oldunuz ya? Biriniz vuruyor, diğeriniz atıyor. Aynen. Helalsin var ya Bull. Var ya bak Bull, seni çok sevdim. Beni onlardan kurtardı. Görüşürüz ama yani maçı kazanmam lazım. Bence orayı açarak çok iyi bir şey yaptım. Şimdi gelsin o bakalım.
Ya adam son bir şeye ölmedi ya, mermiye. Bir de orada arkamda robot olmasa tamamen. Ya iki kupa ne? Ay iki kupa ne ya? Ya iki kupa kaldı. Gel Max gel. Bak tim olalım. Tim olmayı bilmiyor ki. Tim. Evet Max. Tim olalım dedik. Keşke demeseydim. Öldü. Ya Shiba Nita bak. Ben seni kurtarıyorum. Sen bana ne yapıyorsun ya? Ben sana vurmamıştım. Ama neyse. Ben ortaya gideceğim. Ortada kasmayacağım. Ama 650 kupa olduğunda kasacağım. Başka bir karakterle. Zaten şu anda 4 kupa kaldı. Of bir türlü girmedi. Tamam 10. Hadi. Of ortada 3 kutu var ama ortaya gitmeyeceğim. Spike bak beni alacağım deme. Hayır Spike beni alır. 1100 bir vuruşu 2100 vuruyor ya yakından. Hatta 2100'den de fazla vuruyor olabilir. Çünkü 2100'lük bir tane kutuya tek attı. Abi git Allah'ını seversen. Bak git. Aha ulti doldu. Olsun. Boş yere attı. Mükemmelsin var ya. Boş yere ulti atıyorsun. Öleceğim. Bak arkamdan birisi geliyor. Tim oldum. Öldürmek yerine tim olmak daha iyidir. Öldü. Ya. Ya tam ulti atarken şeyini yaptı ya, aksesuarını kullandı. 3 kupa kaldı. Nasıl ya? Arkadaşlar bir tane Daryl buldum ama ikide bir kaçıyor. Adama kaç tane mermi yaptım. Hatta ultim dolacaktı.
Gel gel. Yiyorsa ultisini at. Ölmek için. Ultim var çünkü benim de. Ben yani uçulmaz ultili bir tane Shelly'e. Ultili Shelly 90 yüklü Frank'i de alır. El Primo'yu da alır. Bak Mortis'leri iyi tim olmayı biliyor. Tim. Tim. Aynen. Tim. Bakın tim olmayı biliyorlar dedim. Öldü. Geçmiş oldu. Aa, ölmedi. Sen geç buradan. Ha, o da tim olacak. Ama ben seninle olmam. Ben bir tek Mortis'le olurum. Gel kanka tim olalım. Hatta gel bak buradaki şey robotu da alırım. Alalım. Ama sen ne yapıyorsun, ben ne yapıyorum? Gel gel. Öldü. Yok ölmedi. Robotu da ultimi atmak istemiyorum ya. Karşımdan birisi falan çıkar. Çünkü 4 kişi kalmıştı aynen. Tara çıktı. Keşke atsaydım, alırdım belki robotu. Ama çok da ihtimal. Ya bir kupa ne ya? Ben daha bir şey demiyorum. Bir kupa kaldı. Bir üçüncü olsam ne oluyordu ya? Ama bakın gidin. Git git. Git. Hala gitmiyor bismillah. Git diyorum, anlamıyor musun? Al işte alalım. Aa, aldım. Shelly vardı da. Aa, tim olmayı biliyor. Tim. Tim olmayı biliyor. Tim olmayı biliyor. Bak gelme. Bak ben Daryl'a doğru gideceğim. Ama öldürmeyeceğim. Gel şu Shelly'yi alalım da bir rahatlayalım. Sen oradan uç, ben buradan.
Gel dibime, dibime. Ultim var, ultim. Gel ultimin tadına bak istersen. Daryl'ı görmedi mi? <laughs> Ya neden ben yani? Bir şey demiyorum ben. Bir şey demiyorum. Yani. Ah. Hiçbir şey söyleyesim bile yok. Ya o nasıl oldu öyle? Yedik yedik yedik. Ya ne yapıyorsun El Primo ya? O bende ya. Bizim Dynamike'da ne yapıyor ki? Tutacağı şeyde tutmuyor. Neyse. Ay. Yemeyeceğiz değil mi? Hı. Yemedik. O Barley'den kaçın, o tehlikeli. Taktik. Oldu. Of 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 of, yakıyorsun. Of of, öyle bir ulti attı ki var ya. Bizim o Dynamike ama rastgele attı. At at. Ay atamadın mı? Attı. Evet. 650 kupalık Shelly'miz hayırlı uğurlu olsun. Mükemmel. Hatta 55'i de var. Ben artık başka bir karakter. Jessie'miz 15. Pam. Pam'le oynayacağım. Savaş topu oynayacağım. Çünkü Pam savaş topunda da mükemmel. Karşı of, çok iyi bir takım. Bizi bir tek Daryl zorlar. Dynamike. Bull ve El Primo. Ya ne yapıyorsun? Gitmiş kendi kalesine gol atıyor ya.
Atıyor. Ne yapıyorsun ya? Gerçekten oynamayı bilmeyen bir tane. Şey Bibi. At. Attı ya. Kendi kalesine de gol attı ki ya. Attım. Of, adamlar üçlü geldi. Mükemmel oldu. Bir tane daha ulti attılar. Bir tane daha atsın o. Neyse. Ya bu şey var ya, Ronaldo 7 adlı Dynamike. Öyle bir ulti attı ki aynı diğer maçtaki Dynamike gibi. At at at, Carl attı. Attı. Yani oradaki Bibi'nin kendi kalesine gol atmasına, yani bizim kaleye gol atmasına rağmen yendik. Bu arada ben üçümüz de bir seviyeyiz. Bir de ben Carl'la aynı kupayım. 222 222. Bu da son oyunumuz olsun. Bundan sonra bitsin. Hemen. Gel gel gel. Gel. Allah. Ay bak git. Ya yapamadım. Ya. Biraz da şöyle ileri doğru atlasaydı top ondan sekip gol olabilirdi. Söyleyeyim. Kaçın. Ben burada canımı doldurayım. Hadi atabiliriz. Atamayız. Hadi al onu. Atın hadi at. Hadi bir. El Primo. El Primo'ya verse atar El Primo. Verdi mi? Vermedi. Ya bir ver ya. Onun canı daha fazla. Ulti. Ulti. Ulti ile bir önü kırmayı mı bilmiyorsun? Oh ya, şimdi kırdı. Ya neden şimdi kırıyor ki? Ne güzel gol atacaktık. Sen vur. Aldık. Bak uç ileri. Verdim sana pası. At ona, helal. İyi pas verdim ama bakın ben de. Ben de iyi pas verdim. Aynen. Dönelim.
Pasını veremedi. Mükemmel. Alma topu. Aldım attım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.